Merhaba çocuklar. Bugünkü ukulele dersimizde yine birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber ritimleri öğreneceğiz. Öncelikle şöyle başlayalım. Kolay ritimlerle başlayalım. Sadece aşağı inerek vuracağımız ritmi öğreneceğiz bugün. Sırasıyla yine öğrendiğimiz akorlar üzerinden yapıyorum. C, A, M, F, G. Burada sadece yaptığımız şey in, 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 in şeklindeydi. Gitarda bazen in, in, çık, çık, in, çık ya da işte sadece in, çık, in, çık gibi ritimler olabiliyor. Bugün sadece sizden önceden 4 vuruş şeklinde beklemenizi istiyordum. Şimdi birer vuruşa indirdik onu. 4 kere vurma şeklinde yapacağız. Sadece inerek yapacağız. Her bir akora 4 kere in vuruşu yapacağız. Ve hepsine yapacağız. Son kez bir daha yapıyorum. C, A, M, F, G. Evet, artık yavaş yavaş bu ritmi çalıştıktan sonra sizlerle haftaya yeni bir şarkı üzerinden yeni bir ritim öğreneceğiz. Bu şekilde daha kalıcı olacak. Artık 4 tane akor biliyorsunuz. Birçok şarkıyı çalabileceksiniz. Ben de zaten size akorlarını söyleyeceğim şarkıların. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum.